Merhaba arkadaşlar. Ben Nevruz Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımda şöyle bir şey yapacağız. Pembiş tarotumuz var, bir de klasik tarotumuz var. Yani bu var. Tamam. İşte ne yapacağız? Bu arada 25 yaşındayım. Çocuksu yüzüme kanmayın. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bana neler söylemek istiyor? Sıkıntısı neymiş? Sakladığı sırlar neymiş? Gerçekler neymiş? Buna bakacağız. Bunu öğreneceğiz. Burada İstanbul'da yaşıyorum ben. Hava soğuk oluyor geceleyin ve ben kansız olduğum için üşüyorum. O yüzden <laughs> biraz erken, kışı erken getirmiş olabilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Başlayalım biz. Pembiş mi yoksa klasik tarot mu? Şimdi rezone olun ve seçin. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor ve ne söylemek istiyor? Bunun bir açılımını yapacağız. Saçım şu oldu. Evet. Şu dakika itibaren rezone olduğunuzu düşünüyorum. Şu an ben kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Sıkıntı oldu. Ama olsun. Şöyle koyuyorum. Bence açı harika. Şimdi tipimizi de düzelttik. Evet. Pembiş tarottan başlıyorum bu sefer. Evet. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Bir çekelim. Aklındaki kişi seni ailesine almak istiyor. Seninle birlikte zenginlik hayali var. Ve kendisi tılsım onlusu gelmiş. Yani ailesini önemseyen bir insan. Ailesine düşkün bir insan bu kişi. Büyük ihtimalle Başak olabilir, Yengeç olabilir bu kişi. Ondan sonra Oğlak olabilir. Ondan sonra ailesine ve işini önemseyen bir insan da Boğa burcu olabilir. Daha çok mantığı ön planda ve gerçekten de sizi ailesine katmak istediğini söylüyor ve sizinle huzurlu bir refah, bir yaşam sürmek istiyor arkadaşlar. Başka ne olarak söyleyebiliriz? Sizinle barışmak istiyormuş, sizinle bir araya gelmek istiyormuş, sizinle sohbet etmek istiyormuş ve sizinle böyle sohbet ettikten sonra güzel vakit geçireceğine inanıyormuş ve size gayet böyle empatik duygularla yaklaşabilen, sıcakkanlı ve neşeli bir insan olarak görüyor ve bu yüzden de sizinle barışmak ve bozulan ilişkiniz varsa bunları düzeltmek istiyor arkadaşlar. Kısacası bir araya gelmek istiyor sizinle.
Başka ne istiyor? Şu an diyor aslında kendi kabuğuma çekildim. Şu an diyor barışmak istesem de yorgunum. Bedenen ve zihnen yorgunum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Belki de barışma isteğiyle hareket edip olumlu duygular sende yaratmış olabilirim. Ama şu an diyor geri çekilmek zorundayım. Çünkü kendimi yorgun ve çaresiz hissediyorum. Ve bu yüzden de kendisi ne yapmış? Kendisi birçok şeyi sorguluyor. Birçok sıkıntılarına ne yapmış? Böyle rafa kaldırmış. Birçok sıkıntılarını böyle asmış ve bunları takıyor. Nerede hatalıydım? Nerede şey yaptım? Bir farkındalık geliştiriyor kısacası. Yani yorgunluğunu biraz ara vermenin ona iyi gelebileceğini düşünüyor. Başka ne söylemek istiyor? İlahi adaletin yapmış olduğu olumsuz tavırlardan dolayı onu cezalandırdığını düşünüyor. Ve karşılıklı olarak ilişkide haksızlık yaptığına inanıyor. Ve bu yüzden de yüksek zekasını kullanarak olayları çözme peşinde, adaletli davranma peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Adalet kartı aynı zamanda terazi burcunu temsil eder. Başka ne söylemek istiyor? Şu an diyor sıkıntılarım var diyor. Şu an diyor belki sana haksızlık etmiş olabilirim. Ümit verip yarı yolda bırakmış olabilirim. Ama sen de beni anlamalısın ki şu an diyor derdim başımdan aşkın diyor ve kılıç ası gelmiş. Seni baş tacı etmek istiyorum ama çok zor sancılı süreçlerden geçiyorum. Şu an sana anlatamam. Kesinlikle anlatamam. Çünkü diyor ben sürekli kendi derdimi sana anlatarak sıkmak istemiyorum senin canını. O şu anda demek istediği şey şu: çaresizlik söz konusu. Korkularım var, elim kolum bağlı, hareket edemiyorum. Benden bir hareket bekliyor olabilirsin. Harekete geçmemi isteyebilirsin. Belki benimle ilgili ritüeller, belki de videolar izliyorsundur. Ve bu yüzden de benim hareketimi harekete geçmem için belki de evrenden bana bir sinyal veriyorsun ama şu an diyor, üzgünüm diyor, çaresizlik söz konusu. Sıkıntılarım var, nedensiz korkularım var ve beklediğin adım çok geç gelecek. Çünkü ben diyor adım atacak durumda değilim. Üzgünüm diyor, sana şu an diyor istediğin cevabı veremem diyor. Şu an diyor etrafım sıkıntılarla dolu. Ama zaman içerisinde biz aynı şeyleri yaşadığımız için, sen benim kaderimde olduğun için akışını bırakmak gerekiyor ve sabırlı davranman gerekiyor. Şu an diyor aslında ben diyor birçok şeyi askıya aldım, birçok şeyi böyle akışına bıraktım ve kaşındı sırtım. Ve şey diyor, yapmam gereken şey şu: askıya aldığım bir takım şeyleri zaman içerisinde çözümleyeceğim. Zaman içerisinde kendimi şanslı bir döneme gireceğime inanıyorum. Kendimi şanslı hissediyorum seninle yaşadığım için, seninle tanıştığım için. Kadersel anlamda bir bağımız var, bir bütünlüğümüz var. Ve bu yüzden de benim sana adım atmamı bekle ya da bekleme diyor. Ama şu an diyor benim sana adım atmam mümkün değil. Çünkü koşullar, fırsatlar, sıkıntılar uygun bir zaman diliminde değil. Şu an diyor sabır etmelisin, sabırlı olmalısın. Her şey diyor olacağına varır diyor. Başka ne söylemek istiyor ilişkiniz için? Sizin hakkınızda ne düşünüyormuş? Sizin bir kere onun hakkında çok soğuk davrandığınızı düşünüyormuş ve sizin çok mantıklı hareket ettiğinizi, sizin sağınızın solunuzun belli olmadığını ve sürekli böyle o kişiye sabırlı olması, hani size diyor ya sabırlı ol, sabırlı ol, bekle, halletmeye çalışıyorum, sıkıntılarım var, dertlerim var. Bu durumdan bayağı bir bıkmış ve öfkelenmiş gözüküyorsunuz ve bıkkınlığınızı bayağı dile getiriyorsunuz. Biraz sert dile getiriyorsunuz. Çünkü mantığınızla hareket ettiğinizde bu kişinin sizi oyalamaya çalıştığını düşünebilirsiniz. Ama bu kişi sizi oyalamak istemiyormuş. Kendisi diyor ki ben zaten diyor hiç de mutlu değilim. Hayatım çok kötü. Kapana kısılmış bir fare gibi hissediyorum. Yani bana kızman bir kere yersiz. Bu kadar tartışmaya gerek yok. Siz ona meydan okuyorsunuz ve diyorsunuz ki ben kılıç kraliçesiyim. Yani mantığımla hareket ederim. Beni ikna etmen çok zor diyor. Ben seni ikna ederim ama seni böyle gömerim falan vesaire, tehditkar konuşuyor biliyorsunuz bu kişiye karşı. O yüzden sizden tırsıyor ve bu yüzden sizden korkuyor ve bu yüzden size birçok sıkıntısını anlatmama gereği güdüyor. Yani anlatmak istemiyor gibi gözüküyor. Biraz sizden kaçıyor, uzaklaşıyor gibi gözüküyor. Ondan sonra sıkıntılarını çözecek mi? Şu an diyor sıkıntılarını çözmesi için daha bir zaman var diyor. Çünkü diyor bu kişi çok gizemli. Şu an diyor kendi içinde yaşıyor sıkıntılarını. Pek anlatma isteği de yok. Zaten ona kızıyorsunuz. O da kendi içine kapanmış. Ne yapsın? Korkmuş, kaçmış kendi içine. Ve bu yüzden de dünyavi işlerle alakası pek kalmamış. Kendini maneviyata sokmuş. Yani bir manevi olarak arayış içerisinde olduğunu söylemek istiyor. Ve kendisi diyor ki artık diyor üstüme gelme diyor. Ben yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalıp kendi dertlerimi, kendi sıkıntılarımı çözmek istiyorum. Başka ne söylemek istiyor? Sen zaten diyor bana ihtiyaç duymuyorsun ki. Senin zaten diyor bayağı bir paran var, pulun var. Kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Kendine güveniyorsun, eminsin kendinden. Aşkta belki kaybedebilirsin. Aşkta aradığını bulamayabilirsin veya şu an arayışta bile değilsindir. Sen sürekli mantığını kullanıyorsun zaten. Senin işine bir şey gelmezse direkt çık git diyorsun, çek git diyorsun ve bu yüzden de diyor sen de diyor aslında beni çok sevmiyorsun. Sen de kendine yöneliksin. Sen de işkolik bir insansın. İşinle çok ilgileniyorsun. Kariyer anlamda başarı sağlamaya çalışıyorsun. Sen de aslında kendine çok odaklanmışsın. Beni 7 gün 24 saat boyunca düşündüğünü söyleyemem demek istiyor. Vay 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 vay. Başka ne söylemek istiyor?
Ama yarım kalan meseleleriniz varmış. Yani bu yüzden sizi dünyasına almak istiyor ama belki de iç dünyasında size duyduğu hasreti dile getirmek istiyor. Şu an kendisinde yarım kalmışlık bir his var. Yani sizinle bütünleşmek istiyor ama kader ona engel oluyor. Ve bu yüzden biraz kaderine küsmüş gibi davranıyor. Çünkü diyor ki ben seninle mutlu bir son tamamlanmak istiyorum. Seninle birlikte değişmek, hayatıma seninle tamamlamak istiyorum ama koşullar, kader, hayat, tecrübeler, işte acı gerçekler yüzümüze çok fena çarpıyor yani. Ve bu yüzden de diyor dünyamızı, kendi dünyamızı kendi içimizde yaşamak zorunda kalıyoruz demek istiyor. Şimdi toparlayalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Önce diyor ki, bak diyor, önce diyor ben seni aileme almak istedim. Çünkü diyor ki aslında ben çok vefalı bir insanım, nankör bir insan değilim. Çünkü diyor ben çok aileci, ailesine düşkün bir insanım ve seni de aile insanı, yani ailenin içine alabilecek bir insan olarak görüyorum. Yani seninle güzel bir gelecek planları kurabiliriz. Yani ben aslında zengin olmak istiyorum, para kazanmak istiyorum. Bir para hırsım var. Daha çok böyle paralar kazanmak istiyorum. İşte dünyamda böyle bir huzur istiyorum. Yarım kalmışlığı tamamlamak istiyorum ve bunu seninle başarabiliriz aslında diyor. Güzel düşüncelerle hareket ediyor. Ondan sonra ona pek ihtiyaç duymadığınızı söylemek istiyor. Zaten kendinizden emin tavrınızla ona öfkeniz, ona siniriniz, onu biraz kendisine yetersiz ve eksik hissettiriyormuş. Ve bu yüzden de geri çekilip kendi içine kaçmayı tercih ediyormuş. Ve düşüncelere dalıp dalıp böyle kara kara düşünüp düşünüp kendi sıkıntılarını kendi çözmeye teşvik ediyormuşsunuz. Aslında diyorsunuz ki ben aslında senin sıkıntılarını çözebilecek zekayla sahibim diyor. Yeter ki benden yardım almayı bilmelisin veya bana ihtiyacın olduğunu söylemelisin diyorsunuz. Ama o da diyor ki işte çok sivri dillisin, çok böyle her şeyi eleştiriyorsun, çok mantığınla hareket ediyorsun. Sağın solun belli olmaz, ben sana güvenemem demek istiyor. Bu da zaman içerisinde yine bir yüzleşmeniz olacak diyor ve her şey akışına aldığını söylemek istiyor. Ama diyor bizim bu yüzleşmemizde ben yine bu geçici olarak olan sıkıntılarımı aşabilecek miyim? Onun bile şüphesi var. Yani soru işareti var. Şu an diyor gördüğünüz gibi elim kolum bağlı, çaresizlik içerisinde, sıkıntı içerisinde hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Ama seni baş tacı etmek istiyorum çünkü sen bunu hak ediyorsun. Çünkü sen hem güçlüsün hem de birçok yönden çok artın var. Ve bu yüzden de seni taşıyabilmem, seni kaldırabilmem lazım diyor. Ama diyor ben diyor şu an diyor zorlu bir süreç içinde yaşadığım için bir çaresizlik, bir geçici bir depresyon duygusu içerisinde Kendimi çaresiz ve yalnız hissedebiliyorum diyor. Bana haksızlık ediyorlar, sen dahil bana haksızlık ediyorsun. Biz bunu aslında beraber toparlayabiliriz diye düşüneceğim ama senin de bana haksızlık ettiğini, benim canımı yaktığını düşündükçe kendimi içime çekmek, yani kendi içime çekmek, kendi kabuklarımı çekilmenin mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ama diyor ben hala ilişkimiz konusunda umutluyum. Seninle bir barışma olacak, seninle bir birleşme olacak, seninle tekrar bir araya geleceğiz. Kalabalık ortamda olabilir, bir etkinlikte olabilir, bir nişan, bir düğünde, başkasının bir düğününde, ortak bir alanda, kamuya açık bir alanda seninle tekrar bir araya gelip aramızdaki o soğuklukları, buzlukları eriteceğimize inanıyorum ve bu şekilde pozitif düşünceleri var. Yani sizden vazgeçmiş değil henüz. Şu an sadece hayatında olumsuz giden sıkıntıları ne yapıyor? Tek tek söylemeyi tercih ediyor ve siz de artık sorun duymak istemiyorum, git sıkıntılarını hallet, o şekilde gel karşıma deyip resti çekmiş gibi gitmişsiniz gibi gözüküyorsunuz. Ve bu yüzden de artık diyor ki ben kendi içime çekildim. Yapmam gereken tek şey diyor kendi sorunlarımı kendi içimde halletmek ve sapasağlam bir şekilde, neşeli bir şekilde senin kollarına gelebilmek. Yani önce sorularımı halledeyim. Ondan sonra bütün işlerimi düzene sokayım. Sonra ben sana geleceğim ve 3 vakit diyor. 3 hafta 3 ay içerisinde sizinle barışmak için bir atılım gerçekleşecek. Şu an ondan belki de bir haber alamazsınız. Belki de onun sıkıntılarını halletmesi için ona zaman tanımış olabilirsiniz. Ve bu yüzden de zaman tanıyan kart da gelmiş zaten. Diyor ki kader çarkı da bir değişim içerisindesiniz. Siz de o da bir dönüşüm içerisindesiniz. Birbirinizi değiştiriyorsunuz, birbirinizi etkiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey şu ki evrenden pozitif enerjiler, evrene pozitif enerjiler yollamak ve herkesin işinin yolunda gitmesini sağlamak. Negatif enerjiyi iptal ediyoruz, pozitif enerjiyi kabul ediyoruz diyebiliriz sevgili pembe tarot destesini seçenler. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar yorumdu tarot destesi pembe. Şimdi biz de klasik o kahverengi tarot destesine bakacağız. Klasik tarot destesine. Evet. Evet, biraz. Evet sevgili şu kahverengiyi seçenler, klasik tarotu seçenler. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi sıra sizde. Bakalım sizin aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Bakalım neymiş? Ah, bir yandan da burnum akıyor. Bir yandan da pijamalarım gözüküyor. Ama olsun. <laughs> Doğal bir insanım, yapacak bir şey yok, ev halim. Aklımdaki kişinin derdi ne? Söylemek istediği şey ne?
Bakalım. Aklınızdaki kişinin derdi aslında pek yokmuş. Yani şey gibi birçok şeyi kolay yoldan halletmeye çalışan, her şey onun yönünde, onun lehine her şey çok güzelmiş gibi gözüküyor. Kendisi biraz gamsız, vurdumduymaz ve özgürlüğüne düşkün, keyfine düşkün bir yapısı var. Hep böyle şan, şöhret, ün, işte ön planda olma çabası var. Sürekli böyle her şey istiyor ama bir yanda olsun ben hiç hareket etmeyeyim diyor. Her şey yolunda olsun. Ben sadece kılımı kıpırdatmam. Hazıra konmuş bir insan. Armut piş dibime düş, ağzıma düş müydü? Öyle bir şeydi. Yani bu her şeyi hazır bekliyor. Yani biraz rahata alışkın bir insan bu aklınızdaki kişi. Oh, egosu da yüksek. Kaybetmeyi göze almayı sevmiyor. Risk almayı sevmiyor. Ondan sonra hep bir numaralı olmak istiyor ve hep hayatında böyle ya yenersin ya da yenilirsin ilkesini benimsiyor. Agresif, hırslı bir yapısı var. Üzerine kara bulut eksik olmuyor. İç çatışması var. Kişilik olarak kaba, rahat ve özgürlüğüne düşkün, keyfine düşkün bir insan olduğu için pek de çevresindeki insanlar tarafından sevilmiyor. Çünkü çok rekabetçi duygusu var. Sürekli ön planda olmak isteyisi var ve bu yüzden de onun üzerinde bir negatiflik var ve bu yüzden de bu hala bir şeyleri başarmış olsa bile milletin böyle gözüne gözüne soka soka milleti kendisini uzaklaştıran bir egosu var, kibri var, gururu var, böbürü var. Yani çok böyle havalanıyor, pohpohlanmayı çok seviyor. Yani kendi içerisinde psikolojik sıkıntılar yaşadığını söyleyebiliriz. Başka? Bakın gördüğünüz gibi şu an hayatından hiç de memnun değil. Söylemek istediği şey şu ki ben her şeyi ağırdan alayım diyor. Yani yanlış yaptığım olaylar var. Her şeyi ağırdan almam daha iyi. Çünkü diyor şu an diyor benim elimdekinin kıymetini bilmem gerekiyor. Şu an elindekinin kıymeti ne? Elinde kıymeti taşıdığı bir tılsım var. Şu an parasal konulara odaklanmış ve sizi değerli görüyor. Yaşamdaki birçok olumsuz özelliğin de kendi akılsızlığından geldiğine inanıyor. Kendi egosundan, gururundan geldiğine inanıyor. Ve şu anda diyor her şeyi dikkatli bir şekilde ele alıp ego kasmadan birçok şeyi çözmek istiyorum diyor. Oh, ve sizi nasıl buluyor? Sizi böyle bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık bir azize gibi görüyor. Yani sizin onda yaratmış olduğunuz gizemli duygular, onun yani sizin sırlarınızın olması onda biraz korku enerjisi yaratıyor. Size karşı bir korku enerjisi var. Belki de sizden bu yüzden çekiliyor. Belki de bu yüzden sizden çıkıp gidiyor hayatınızdan. Çünkü sizin bir sağınızın solunuzun net olmadığınızı ve ondan birçok şeyi sakladığınızı ve sizin kendi içerisinde kendinize yetebilen bir havanızın olduğuna, yani cool bir havanızın olduğunuza inanıyor. Ve bu yüzden de biraz tedirginlik enerjisi içerisinde sizden biraz uzak durmayı tercih edebilir. Şu an kendisi, siz sabit bir bekleyiştesiniz. Aslında siz de bu kişi için pek de bir şey yapmıyorsunuz. Pek de bir şey yapmayı tercih etmiyorsunuz diyebiliriz. Ondan sonra cima, yani sizin bu şekilde ilahi güçler tarafından korunmanız, işte gizemli oluşunuz onda bir merak duygusu uyandırıyor. Yani sizi merak ediyor, sizinle ilgili planları var diyebiliriz. Bakın kendisini değiştirmeye çalışıyor. Egolu halinden uzak durmaya çalışıyor. Bir dönüşüm enerjisi içerisinde bir takım olumsuz özellikleri değiştirip kendi hatalarından ders almış ve kendisini şu an ne yapıyor? Şu an ben neye bakmaya çalışıyorum? Bir şeye bakmaya çalışıyorum ama göremedim. Şu an kendisini böyle değiştirmeye çalışıyor. Şu an diyor ben iyi bir insan olmayı hak ediyorum. Aslında iyi bir insan olup senin tarafından sevilmeyi hak ediyorum. Bir dönüşüm içerisinde kendisini yeniliyor. Kendi hatalarından ders alacağına ve tamamen sizin karşınızda kendisine güvenen, daha olgun, daha böyle birçok ne istediğini bilen karakterli bir insan olarak gelmeyi düşünüyor. Yani tamamen kendisini değiştirmiş olarak gelmeyi düşünüyor. İnşallah öyle olur. Aldık, kabul ettik. Ama diyor değişim, bu değişimin ana sebebi diyor benim kalbimi kırmış olman diyor. Çünkü diyor benim kalbime 3 tane kılıcı sapladın. Ben de senin kalbine 3 tane kılıcı sapladım. Birbirinizin karşılıklı olarak geçmişte bayağı bir canını yakmış olabiliriz ve bu yüzden de kalp kırıklığı ve kalp ağrımız var. Yani seni unutmuş değilim. Ben de büyük bir izler bıraktın. Ben de böyle bir kalp ağrısı, bir kalp yarası bıraktın. Seni unutamıyorum istesem de. Seni unutmaya çalışsam da hayatıma başka birini almaya çalışıyorum ama ruhum seninle, bedenim başkasının yanında olabiliyor. Yani bu kişi hayatına başkasını birisini alsa da sizi unutamadığını ve bu fırtınalı süreçte bayağı bir acı çektiğini, bayağı bir kıvrandığını ve kalbinin çok ağrı, kalbinde bir delik açmışsınız kalbinde onun. O yüzden de o kişi sizi kolay kolay unutamıyor. Ben su almayı unutmuşum. Biraz su alayım. <laughs> Kocaman su. Evet. Küçük değil biliyorum. Ama içmek lazım. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Kamerada biraz sıkıntı var. Donuyormuş gibi gözüküyor.
Kendisinin içerisine kapanmış. Kendi sıkıntılarını çözmeye çalışıyor. Gizemli olmaya çalışıyor ve gizemli bir havası var. Çok ketum. Kendi sıkıntılarını pek anlatmak isteyen bir insan değil. Başta görüldüğü gibi her şey böyle güllük gülistanlık gibi gösteriyor. Keyifli ve gamsız gibi görünmeye çalışıyor ama onun iç dünyasına baktığımızda içinde fırtınalar koptuğunu ve onun da çok acı çektiğini söyleyen kartlar çıkmış. Yani bu kişi diyor aslında blöf yapıyor. Hayatında bir kişi olabilir ama ruhu sizinle, bedeni başkasının yanında olabilir. Bu yüzden de sizden şüphe duyabilir, siz ondan şüphe duyabilirsiniz. Ve bu yüzden de sizi unutamadığı için acı çekiyor olabilir. Sizinle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Kendisinin çılgınca bir enerjide olduğunu, deli dolu hareket ettiğini, bazen abuk subuk hareketlerle bu kişinin ne yapacağını veya ne yaptığını sorgulamaya çalışıyorsunuz. Ama bu kişi abuk subuk hareketler yaparak kendisi de ne yaptığını bilmiyor. Yani pervasızca böyle havari uçar bir şekilde hareket ederek önündeki çukurumu, önündeki çukurum diyorum, önündeki uçurumu bile görecek bir olgunlukta değil. Öyle sizden sonra yolunu kaybetmiş, böyle geziyor, dolaşıyor, böyle boş boş avare avare. Yani kendisi biraz Joker kartı gibi, deli gibi hareket ettiğini ve bundan dolayı da tedbirsiz olduğunu anlayabiliriz. Yani sizi unutamadığını anlayabiliriz. Temiz bir sayfa açmak istiyor, yeni atılımlarda bulunmak istiyor ama ilgi odağını başka bir şeye çevirmek istiyor. Kısacası biraz mutlu olmaya çalışıyor. Mutluymuş gibi görünüyor ama hiç de mutlu değilmiş sanki. Bakın bu kart fırladı. Ve kendisi diyor ki size, iki tane gelmiş. Kendisi diyor ben aslında yolumu kaybettim, endişe duyuyorum. Ve bu yüzden de sıkıntılarım var, kafam karışık, taliplerim çok oluyor, etrafımda bir sürü insan var, veren çok diyor. Ben de seve seve alırım, sıkıntı yok diyor. Ama endişelerim çok, alıcılarım çok, vericilerim çok. Her neyse. Ama diyor ben senin gibi böyle mutlu, mesut, masum yüzlü, temiz kalpli bir insanım pek göremiyorum. Bu beni endişeye sokuyor diyor. Ben diyor şu an çok şuursuzca, bilinçsizce hareket ediyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kafam karışık. Seçim yapma konusunda sıkıntılarım var. Biraz korkuyorum. Biraz kendi kabusumda boğuluyorum gibi hissediyorum. Yani yoldan çıkmışım, kafayı bulamıyorum. Ama şunu söylemek istiyor. Güneş gibi parlayan bir enerjiniz olduğunu düşündüğü için sizin bu neşeli, masum yüzünüze ihtiyaç Duyduğu için size karşı bir adım atma isteği var. Yani sizin iyi niyetinizle bu kişinin yoldan çıkmasına karşılık ona bir aydınlık olabilirsiniz. Onun yolları karanlık, onun gidişatı karanlık. Siz onun güneşisiniz, siz onu aydınlatıyorsunuz, siz ona yolda aydınlattığınız bir fener oluyorsunuz. Yani yolu gösteren kılavuz da olabilirsiniz. Yani o sizin aslında desteğinize, sizin yol liderliğinize ihtiyaç duyuyor. Kendi ışığınızla onun yolunu aydınlatmanızı istiyor diyebiliriz. Başka? Evet, bakın sizi güçlü gördüğü için fedakarca buluyor ve diyor ki ne de olsa ben yolumu kaybetsem yine benim aklımdaki kişi, yani sizden bahsediyor, bana güçlü bir şekilde yardım edebileceğine, destek olabileceğine inanıyorum ve diyor ki ben gücü zaten kendisi sizden buluyormuş ve bu yüzden de sizin bu kadar güçlü durmanız, onurlu gururlu durmanız, onun birçok olumsuz özelliklerini törpülemeniz, onun aslında sırtını size dayanaması biraz da sizin suçunuz gibiymiş. Sürekli bu kişiyi pohpohlamış veya bu kişinin hatalarına göz yumarak onu başınızın üstüne çıkarmışsınız ve bu yüzden de kart diyor ki bu kadar güçlü durmak zorunda değilsin. Bu kadar güçlü durursan, her şeyi sen yaparsan diyor, bu kişi senin için pek bir şey yapmaz, kılını kıpırdatmaz, sana adım atmasını beklersin böyle diyor. Şu anda bu kişiden zaten demişsiniz bir cacık olmaz demişsiniz ve bu yüzden de demişsiniz ki ben bu kişiyle artık arama bir mesafe koyuyorum, uzaklara gidiyorum. Bu beni mutsuz hissettiriyor ve bu yüzden de siz o kişi, aklınızdaki kişi size adım atsa bile sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor ve bu yüzden de kendisini siz eksik, yetersiz ve biraz zavallı gibi hissediyor şu an. Yetersiz, eksik, aranızda bir soğukluk var, mesafe var. Ondan sonra bir hayal kırıklığı var. Bu ilişki nasıl toparlanır ben de bilmiyorum. Şu an kendi yolunu kaybetmiş vaziyette gözüküyor. Ve uzaktan sizi takip ediyor. Size değer verdiğini gösteriyor. Onun için değerlisiniz. Sizi çaktırmadan takip ediyor. Gözleri sizin üzerinizde. Ve şu an diyor ayrıntıya önem veren tavırları, şu an hayatında ne olup bittiğinden haberi var. Ve şu anda diyor ben senden vazgeçmiş değilim. Eninde sonunda ben senden maddi veya manevi destek almak için senin ışığınla kaybolduğum karanlıkta karanlığımı aydınlatabilmem için ışığına ihtiyacım olacaktır. Ve ben sana adım atacağım. Sen ister beni kabul et, ister beni kabul etme. Şu an diyor ben seni unutmuş değilim. Hala da benim için değerlisin. Senin hayatına bir şekilde girmeyi çalışacağım diyor. Çünkü senin gibi güçlü duran insanlara ihtiyacım var. Şu an diyor kafam zaten karışık ama seni takipteyim. Bana yüz vermeyeceğini düşünüyorum. Güçlüsün, onurlusun ve kendine yeten bir tavrım var. Senin güneşinle beslenmek istiyorum. Enerjimi yükseltiyorsun. Sendeki bu güzel enerji bende böyle çılgın hareketler etmeme neden oluyor. Keyifli, huzurlu ve gamsız gibi görünebilirim. Ama böyle bir şey yok. Blöf yapıyorum. Egom yüksek ama iç çatışma yaşadığım için ve çift karakterli olduğum için biraz ne istediğimi bilmiyorum. Şu an diyor ermiş kartıyla zaten etrafımdaki insanlara mesafe koymuşum. Kendi içime kapanmışım. Kalbimde bir sızı var, ağrı var, seni unutamıyorum. Sonucu kendimi değiştirmekle arıyorum. Senin gözüne girmem için diyor. Senin gibi zeki olmaya ihtiyacım var. Şu an hayatımda birçok anlamda memnun değilim, mutsuzum. Şu an diyor bir takım konularda kendimi değiştiriyorum ve değişime açığım artık diyor. Artık diyor ilişkimizde her şeyi böyle hızlı yaşamaktansa yavaş yavaş yaşayıp yoluma yol olmanı istiyorum. Yani kısacası rehberim olmanı istiyorum. Sana karşı senin desteğine ihtiyacım olduğunu kabul ediyorum. Ama dediğim gibi bu ego, bu gurur, bu kibir kolay kolay halledilecek türden değil. Şu an kendisi ego mağduru ve bu yüzden de hiç de memnun değil. O yüzden de hiç de çevresinde insan yok. O yüzden de yalnız kalmayı itilmiş gibi, biraz yalnız kalmayı itilmiş gibi hissediyor. Şu an kendi karanlığında kaybolmuş, kara kara düşünüyor ve bir süre siz ondan haber alamıyor olabilirsiniz sevgili kahverengi klasik tarot destesini seçenler. Bugün yorumumu bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizi yansıtmıştır. Bu benim ikinci yüz yüze <laughs> video çekişim oldu. Biraz zorlanıyorum sanki. <laughs> Olsun. Beni takip etmeye, beni sevmeye ve beni desteklemeye devam edin. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.